Babacığım şimdi biz içerideyken insanlarla iletişimi koparmışız biz. Şey yapamıyoruz yani. Olmuyor, biz yapamıyoruz.
Öyle bir şey yok Salim. Yapacağız kardeşim. Ben hırs yaptım. Bak daha bugün iş teklifi aldım ben ya. Baba şu bizim kıl kuyruk müdür yok muydu?
Hangisi?
Oteldeki müdür var ya.
Ha.
Kadının bir tanesi buna kart bırakmış beni arasın diye.
Ne işiymiş o?
İşte onu bilmiyorum, bakacağız yani.
Geri mi dönsek?
Ne diyor?
Bana biraz kendinden bahseder misin?
Ha şey en son otel işletmeciliği yapıyordum. Tabii yönetimle aramızda biraz problem çıkınca ben de bastım istifayı. En nihayetinde beni üzmelerine müsaade etmedim yani.
Seni kimse üzmesin. Ama tabii şimdi bir de iş lazım sana, değil mi?
Ha tabii iş, yani iş konusunda ben biraz seçiciyim. Ama nasıl olsun, nasıl bir iş filan onlar şey yani.
Hmm. Şoförlük?
Yemin ediyorum sen malın iyisinden anlıyorsun. Bak şu an karşında yüz yılın şoförü var senin. Vallahi sen maldan anlıyorsun sen.
Hmm. O zaman arkadaşlar istediğiniz soruları sorabilirsiniz.
Yaşın kaç canım senin?
Ee, şu an otuz dokuz.
Eğitim?
Eğitildim.
Sosyal medyayla aran?
Tanımıyorum.
İngilizcen nasıl?
Şimdi duyuyorum ama çok da şey, şey yap...
Bizim için yeterli o kadar. Ben de hemen hemen o seviyelerdeyim zaten.
Arkadaşlar ben kalkıyorum. Görüşürüz.
Şimdi Ekrem'cim, işin çok basit. Ulaştırmacılık yapacaksın.
Ha işte tam benim işim, araba işi. Benim işim. Evet.
Bak canım, bu yeni telefonun, bu da saatin. Telefonda senin adına açılmış bir hat var. Yani kurallara uyar, verdiğimiz işleri eksiksiz, tam zamanda yerine getirirsen çok güzel para kazanırsın.
Şimdi yol, yemek, sigorta onlar ne olacak?
Ya abi bana yine bir haller geliyor. Burcu Hanım nereden buluyor her seferinde böylesini?
Ahmet abi, daha sakin. Değil mi abi? Şimdi sana Ahmet abi her şeyi anlatacak. Değil mi abi?
Bak kardeşim, bu telefon senin her şeyin. Telefon yoksa sen de yoksun. Anladın mı?
Ha, yani diyor ki şimdi şarjım ardı biterse kaybedersen filan diyor. Sana diyor ulaşamayız.
Ulaştırmadan bir gün önce aracı nereden alacaksın ve nereye teslim edeceğin sana mesaj olarak gelecek. Onun haricinde aynı şekilde plaka, saat, adres ve aracın anahtarının nerede olacağını sana aynı şekilde bildireceğiz.
Çok güzel. İşte tamam, zaten benim en keyif aldığım şey araba sürmek. Yani şu dünyada ben araba sürmek için varım.
Ha, işini yap, sonra paydos.
Heh bak yol problemi de kalktı ortadan.
Bak canım, bu zarf senin. İçinde bir banka kartı var. Şifre yazıyor zaten orada. Yarın maaş avans olarak yattı bu hesaba.
Yarın maaş ne kadar yapıyor?
Bin lira.
Ha ben şimdi ayda iki bin kazanacağım o zaman.
Hayır canım kardeşim. İş başı iki bin lira kazanacaksın.
Ne diyorsun ya?
Ya sen ne diyorsun?
Ahmet abi. Ahmet Ahmet abi. Gereksiz agresyon yapıyorsun. Değil mi abi? Çocuk şaşırdı. Değil mi oğlum?
Bana bak. Bu bizim seninle son görüşmemiz. Hani ola ki mevzu değişir de tekrardan karşılaşacak hale gelirsek o da son karşılaşmamız olur, haberin olsun.
Sakin ol benim geri zekalı kardeşim. Sakin ol.
Yani diyor ki işini yap, kurallara uy, git bankamatikten paranı çek.
Saatçi geldi saatçi. Bak şöyle bir şey yapalım sana. Bunu her yerde bulamazsın yani.
O zaman bin beş yüz yetmiş beş lira.
E çok güzel. Böyle giderse kısa sürede bitiririz biz bu borcu.
Çocuklar, beni utandırıyorsunuz ama.
Ya babacığım öyle şey olur mu ya? Para dediğin nedir ki elinin kiri?
Baba yapma ya, sana canımız feda biliyorsun.
Ya sen bize içeride az mı babalık yaptın?
Biz senden alırken utandık mı? Utanmadık. Neden?
Neden? Çünkü bizde hiç utanma arlanma diye bir şey olmadı ki.
Ya saçmalama oğlum ya. Manyak mısın? İnsan babasından para alırken utanır mı? Utanmaz. Aynı şekilde parayı geri verirken utanır mı? Gene utanmaz. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Söndür ışıkları, plan geliyor.
Otur, otur, otur. Ya biz şu anda ne planı yapıyor olabiliriz? Şu anda ne planı yapıyor olabiliriz?
Ha Salim haklısın kardeşim. Ben bir an gaza geldim de ondan dolayı öyle şey oldu. O zaman biz şimdi plan plan yok. Yatalım, sabah enerjik bir şekilde işimize kalkalım.
Evet.
Babacığım iyi geceler.
İyi geceler çocuklar. İyi geceler. Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Vallahi babacığım, ne yalan söyleyeyim. Şu çocukların bu akıllarla nasıl hayatta kaldıklarına şaşırıyordum. Ama şu an kendime şaşırıyorum nasıl böyle düşünüyorum diye.
Eşek kadar adamlar be kızım. Nesine şaşırıyorsun?
Biliyorum canım. Ben işlerindeki çocuklardan bahsediyorum.
Yazık işte. Yaşayamamışlar çocukluklarını.
Doğru.